Bugün Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde çok güzel bir sitedeyiz. Arkamda görüyorsunuz. Burada çok büyük bir havuzumuz var. İki tane içerisinde de palmiye ağacımız var. Ve hemen karşı tarafında su kaydıraklarımız var. Ve buradan plaja da 1 kilometre mesafemiz bulunuyor. Burada 3+1 satılık dairemiz var. Onun için buraya geldik. Şimdi satılık olan dairemizi tanımaya gidelim. 3+1 satılık olan dairemizin şu anda tam giriş kapısındayım. Tabii şundan bahsetmek istiyorum. Burası güvenlikli bir site ve dışarıdan geldiğiniz zaman kapıda görevlimiz oluyor ya da kumandaya basarak kapıyı açıp girebiliyorsunuz. Ayrıca yaya giriş kapımız da tabii ki güvenlik kısmında bulunuyor. Bunun haricinde site içerisinde bir otoparkımız var. Aracınızı da site içerisinde park edebiliyorsunuz. Ve tabii ki burada asansörümüz var. Tabii ki asansöre çok ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? Çünkü burası zemin üstü birinci kat. Hemen bir kat çıkıyorsunuz. Çelik kapımızdan içeri girdiğimiz zaman yerlerde seramik yapıldığını görüyorum. Tavanlarda da asma tavan ve led ışıklarımızın olduğunu da görebiliyorum. Burası toplamda 3 oda bir salondan oluşuyor. 110 metrekareden oluşuyor ve burada hemen birinci yatak odamız bizleri karşılıyor. İçeriye girdiğim zaman tavanlarda mavi renk kullanıldığını görebiliyorum. Bu biraz değişik olmuş açıkçası. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Tabii ki bence çok hoş durduğunu da söylemek istiyorum. Hemen karşı tarafında klimamız var. LG marka ve inverter olarak düşünülmüş. Ön tarafında giyinme dolabımız, sol tarafında ise yatak başlığımız düşünülmüş ve hemen arka kısmında penceremiz de bulunuyor. Şimdi tam karşı tarafında bir yatak odamız daha var. Hemen o yatak odasını size kısaca göstermek istiyorum. Yatak odasının içerisine girdiğim zaman tam karşımda bir balkonumuz var. Bu arada kapı pencerelerimiz PVC olarak düşünülmüş ve ısı camlı olarak tercih edilmiş. Ön tarafında balkonumuza çıktığımız zaman ne görüyoruz? Buradan havuz manzarasından net bir şekilde görebiliyoruz. Ve ev sahibimiz burada yurt dışında yaşıyor. Ev sahibi de eşyaların üzerini kapattı yurt dışında yaşadığı için. Bundan dolayı da hani eşyalar burada toz olmasın diye yani tertemiz kullanıldı. Ve bu evi satın almak isterseniz de tabii ki buraya eşyalı olarak satın alıyorsunuz. Yine burada klimamız tam karşıda yer alıyor. Alt tarafında giyinme dolabımız, arka kısmında ise burada yatağımız da bulunuyor. Duvarlarımız burada mavi renklerde, tavanımız da beyaz olarak tercih edilmiş. Şimdi bu dairemizin hemen bir duş alanı var. Hemen orayı da sizlere göstermek istiyorum. Karşı tarafında bu bölümümüzde bir duş yerimiz var. Bu kısmına kadar bir cam gelmiş. Karşımda duş yerimiz. Arka tarafında bu bölümde Hilton lavabomuz var. Tam karşımda elektrikli termosifonumuz. Alt kısmında ise burada çamaşır makinesi yeri de burada konumlanmış. Hemen karşı tarafında bir tuvaletimiz var. Hemen tuvaleti de sizlere göstermek istiyorum. Bu bölümde ayrı bir bölümde tuvaletimiz var. Tam karşımda yer alıyor. Hemen sağ tarafında kapının arkasında ise burada bir Hilton lavabomuz da bulunuyor. Şimdi bir diğer yatak odasına gelmek istiyorum. Diğer yatak odasına geldiğimiz zaman da yatak odamızın içerisinden buradan havuzu görebiliyorum ve aynı zamanda balkona çıktığınız zaman balkondan da net bir şekilde gördüğümü ifade etmek istiyorum. Hemen sağ tarafında bir giyinme dolabımız var. Karşımda yine bir LG marka klimamız yer almış. Karşımda bir makyaj aynamız ve sol tarafında ise bu bölümümüzde bir yatak başlığımız var. Yatak başlığımızın arkasındaki pencereden de net bir şekilde havuzu da görebiliyorsunuz. Kısmi olarak da denizi Gördüğünüzü ifade etmek istiyorum. Hemen şimdi salonumuza gelelim. Salona geldiğimiz zaman tavanların oldukça farklı olduğunu görüyoruz. Mavi renklerde tercih edilmiş. Kenar kısımları ve orta kısımları ve LED spot ışıklarımızla birlikte LED şerit lambalarımız da yer almış. Hemen karşı tarafında burada bir mutfağımız var. Mutfağımızda gazlı ocak tercih edilmiş. Tezgahımız açık renklerde düşünülmüş ve mutfak dolaplarımız da beyaz olarak tercih edilmiş. Yerlerde yine seramikler düşünülmüş ve hemen karşı tarafında bu bölümümüzde bir salonumuz var. Sağ tarafında oturma grubumuz, sol tarafında ise burada televizyon ünitemizle birlikte üst tarafında klimamız da yer almış. Hemen ön tarafımıza çıkalım. Ön tarafımızda çok güzel bir balkonumuz var. Balkona çıkar çıkmaz hemen ben buradan deniz manzarasını görebiliyorum. Tabii bugün hava birazcık puslu olduğu için belki net bir şekilde sizlere buradan göstermek zor oluyor. Ancak ben buradan net bir şekilde denizde gördüğümü ifade etmek istiyorum. Hemen ön tarafımızda oldukça büyük bir havuzumuz var. Gerçekten bu havuz çok büyük. Açıkçası bu havuzun metrekaresini ben merak ettim. Acaba kaç metrekare? Ve havuzun içerisinde iki tane palmiye ağacımız yer alıyor. Ve havuzumuzun baş kısmında ise su kaydırağımız var. Eğer ki çocuklarınız varsa buraya bayılacaklar, öyle düşünüyorum. Burası da Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde bulunuyor. Plaja 1 kilometre mesafemiz var. Sitemizin ismi de Eşim Park sitesi. Hemen bu evin fiyatına da bizim internet sitemiz modernada.com'dan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda QR kodu okutursanız ekranda oradan da internet sitemize gidebilirsiniz. Bu arada fiyatı için linki yorumlarda başa tutturuyorum ve aynı zamanda açıklamaları yazıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz hemen abone olup like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.